Klavye teknikleri dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizin konuları bir, üç ve beş dakikalık kısa metin çalışmaları. F klavye kullanıcısı olmanın önemi ve iş hayatındaki yararları. Kelime sayımı ve metinlerle çalışmak. Bu bölümde, orta düzey metin çalışmaları için iki tane bir dakikalık, yedi tane üç dakikalık, bir tane de beş dakikalık olmak üzere toplamda on tane metin çalışmasına yer verilmiştir. Şimdi, bir dakikalık kısa metin çalışması yapalım. bir dakikalık kısa metin çalışmalarına devam ediyoruz. Şimdi üç dakikalık kısa metin çalışması yapalım. üç dakikalık kısa metin çalışmalarına devam ediyoruz. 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 Şimdi beş dakikalık kısa metin çalışması yapıyoruz. Bu bölümden sonra, ileri düzey metin çalışmaları için iki tane bir dakikalık, dört tane üç dakikalık, dört tane de beş dakikalık olmak üzere toplamda on tane metin çalışmasına yer verilmiştir. Şimdi, bir dakikalık kısa metin çalışması yapıyoruz. bir dakikalık kısa metin çalışmalarına devam ediyoruz. Şimdi, üç dakikalık kısa metin çalışmaları yapıyoruz. Şimdi, bir dakikalık kısa metin çalışmaları yapıyoruz. Şimdi, üç dakikalık kısa metin çalışmaları yapıyoruz. üç dakikalık kısa metin çalışmalarına devam ediyoruz. Şimdi, beş dakikalık kısa metin çalışması yapalım. beş dakikalık kısa metin çalışmalarına devam ediyoruz. beş dakikalık kısa metin çalışmalarına devam ediyoruz. beş dakikalık kısa metin çalışmalarına devam ediyoruz. F klavye kullanıcısı olmanın önemi ve iş hayatındaki yararları. Bilgi toplumunda sadece bilgiye sahip olan değil onu paylaşan, dönüştürerek yeni bilgi yaratan ve etkin kullanan bireyler çalışma yaşamında yerlerini almaktadır. Akıllı telefonların, tabletlerin ve bilgisayarların hayatımıza girişi ve büyük bir hızla gelişiminin bu süreci hızlandırmış olması göz ardı edilemez. Teknolojiyi mümkün olduğunca etkin ve verimli olarak kullanabilmenin ilk adımı klavye öğrenilerek atılır. Çünkü klavye, sahip olduğumuz bilginin, verinin bilgisayar ortamına aktarılmasını sağlayan olmazsa olmaz temel araçtır.
On parmak yazı yazmak, tıpkı araba kullanmaya benzer. Nasıl ki bir şoför, şoför mahalline oturup arabayı oradan kullanıyor, araba kullandığı esnada el ve ayaklarına bakma ihtiyacı hissetmeksizin yolu takip ediyorsa, on parmak F klavye kullanıcısı da ellerini klavye üzerindeki temel harf tuşlarına yerleştirdikten sonra, sadece metne bakarak yazılarını yazar. Nasıl ki araba kullanabilmek hem günlük hayatta hem iş hayatında yarar sağlayabiliyorsa, F klavye kullanıcısı olmak da yarar sağlar. On parmak F klavye kullanıcısı olmak şu yararları sağlar. On parmak F klavye ile yazmaya başlandığı ve devam edildiği sürece, zamanla daha az hata yapılır ve yazı daha hızlı yazılabilir. Ergonomik oturuş odura dikkat edilerek çalışmak alışkanlık haline getirildiğinde çalışmalarda sağlık sıkıntıları yaşanmaz. Gözler ve eller daha az yorulduğu için klavyede uzun süre çalışılabilir. Yazı yazarken parmaklara, klavyeye veya ekrana bakılmadığı için yazılanlar okunup, hakkında düşünülebilir ve yeni fikirler üretilebilir. F klavyeye olan hakimiyet kişiye hem özgüven hem de yüksek bir hız sağlayacağı için kişi, yeni bilgisayar programlarını öğrenmeye açık olur. Klavyeyi on parmak kullanmak, ödev, proje gibi göz korkutan uzun çalışmalar için mevcut olan önyargıları yıkar. Ayrıca on parmak F klavye kullanıcısı olmak yeni iş sahalarına doğrudan ya da dolaylı olarak atılabilmeye yardımcı olur. İş başvurularına da artı değer katar. Örneğin, zabıt ya da icra katibi, bankalarda veri giriş elemanı, bilgisayar operatörü, radyoloji servis raportörü olmak gibi imkanlar sağlarken, büyük işletmelerin çağrı birimlerinde, noterler ve tercüme bürolarında, gazeteler ve dizgi servislerinde, okullar, dershaneler, kurslar gibi eğitim kurumlarında da iş imkanı sağlar. Süreli metin çalışmaları ile yazılı değerlendirme, hız testi olarak yapılmalıdır. Hız testlerini değerlendirebilmek için şu kavramların bilinmesi gerekir. Brüt vuruş, F klavye kullanıcısının verilen sürede yapmış olduğu tüm vuruşlardır. En son vuruş da dahildir. Hata indirim puanı, F klavye kullanıcısına yapmış olduğu her bir yanlış için uygulanan hata indirim puanının çarpımı sonucu oluşan puandır. Net vuruş, brüt vuruştan hata indirim puanı çıkarılıp elde edilen vuruşun, sürat testinin uygulandığı süreye bölümüyle bulunan vuruştur. Değerlendirme yapılırken yanlış olarak kabul edilen hususlar şunlardır. Tamamlanmamış harf ya da hece eksiklikleri, büyük harflerin yerinde ve doğru kullanılmaması. Eksik, fazla ya da yanlış noktalama işareti kullanılması, eksik kalan ya da gereksiz bırakılan boşluklar. Metin yazarken sözcüklerin, satırların atlanması. Metin yazarken harflerin yerinin değiştirilmesi. Metinde olmayan sözcüklerin eklenmesi.
Metinlerle çalışmak. Bu bölümde tekerlemeler, atasözleri, şiirler ve süreli süresiz metin çalışmaları hukuki ve adli metinler şeklinde gruplanmıştır. Tekerleme metinleri ile süreli çalışmalar. Tekerleme metin çalışmalarında yer verilen uygulama faaliyetleri başlangıç, orta ve ileri düzey olarak gruplandırılmıştır. Uygulama çalışmalarındaki metinler ise daha önce öğrenilen uygulamalar temel alınarak basitten zora olacak şekilde vuruş hesabı yapılarak sınıflandırılmıştır. Başlangıç düzeyi bir, üç ve beş dakikalık tekerleme metin çalışmaları. Tekerleme metin çalışmalarında yer verilen uygulama faaliyetleri başlangıç, orta ve ileri düzey olarak gruplandırılmıştır. Uygulama çalışmalarındaki metinler ise daha önce öğrenilen uygulamalar temel alınarak basitten zora olacak şekilde vuruş hesabı yapılarak sınıflandırılmıştır. Hız testi değerlendirmesi. Aynı metinden beşer dakikalık en az iki test yapılır. F klavye kullanıcısı tarafından seçilen test değerlendirilir. Seçilen testin yanlışları bulunurken bir sözcükte birden fazla hata olsa dahi bir hata sayılır ve en son kelimede yanlış varsa da bu, hata olarak değerlendirilmez. Öğrenme birimlerindeki değerlendirmeler için ilk sınavda beş hata indirim puanı uygulanır. Daha sonra yapılacak her bir sınav için hata indirim puanı beş puan artırılarak hesaplanır. Brüt vuruşu kolayca hesaplamak için açık olan kelime işlemci belgesinde değerlendirilecek metni seçilip durum çubuğundaki sözcük bilgisinden ya da gözden geçir menüsü sözcük sayımı komutundan yararlanılır. İki komutta da gelen pencereden karakter satırı hesaplamalarda kullanılır. Uygulama sınavı değerlendirme ölçütleri puan tablosu birinci dönem ve ikinci dönem değişiklik göstermektedir. Bu tablodaki hız testi hesaplama örneğini inceleyiniz. Şimdi, dakikalık net vuruş sayınıza göre puan tablosunu inceleyiniz. Metinlerle çalışmak. Bu bölümde tekerlemeler, atasözleri, şiirler ve süreli, üç, beş ve on dakikalık, süresiz metin çalışmaları hukuki ve adli metinler şeklinde gruplanmıştır. Tekerleme metinleri ile süreli çalışmalar. Tekerleme metin çalışmalarında yer verilen uygulama faaliyetleri başlangıç, orta ve ileri düzey olarak gruplandırılmıştır. Uygulama çalışmalarındaki metinler ise daha önce öğrenilen uygulamalar temel alınarak basitten zora olacak şekilde vuruş hesabı yapılarak sınıflandırılmıştır. Tekerleme metinleri çalışmalarını, verilen sürede kitapta gördüğünüz şekliyle sırasıyla yazınız.
Bir sonraki tekerlemeye geçmek için Enter tuşunu kullanınız. Noktalama işaretlerinden önce değil sonra boşluk bırakınız. Yanlış yazımlarda da silme tuşlarını kullanmayınız. Metni verilen süreden önce bitirirseniz tekrar baştan yazınız. Yönergeye uygun bitirilen her çalışmada tablonun üzerinde belirtilen vuruş sayısına ulaşmış olacaksınız. Verilen sürede bitirilemeyen ya da birden fazla yazılan çalışmalar için yeni bir vuruş hesaplamasının yapılması gerekir. Bunun için açık olan kelime işlemci belgesinden, değerlendirilecek metni seçip durum çubuğundaki sözcük bilgisinden ya da gözden geçir menüsü sözcük sayımı komutundan yararlanınız. Şimdi, bir dakikalık tekerleme metin çalışmaları yapıyoruz. Bir dakikalık tekerleme metin çalışmalarına devam ediyoruz. Şimdi de bir ve üç dakikalık tekerleme metin çalışmaları yapıyoruz. üç dakikalık tekerleme metin çalışmaları yapıyoruz. üç dakikalık tekerleme metin çalışmalarına devam ediyoruz. üç dakikalık tekerleme metin çalışmalarına devam ediyoruz. Şimdi de beş dakikalık tekerleme metin çalışması yapıyoruz. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.